Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir tane deney yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar, böyle peçetem var. Bunu açtığımda canım annem yazıyor. Şimdi bu canım annem gözükmüyor arkadaşlar. Gözüküyor ama bunu böyle katladığımızda gözükmüyor. Böyle annem mesela görmesin diye böyle katladım. Ve attığımızda canım annem gözüküyor. Şimdi bunu nasıl yaptım? Orada görüyorsanız kalemim var. Bu kalemin kapağını açıyorum arkadaşlar. Mesela bu peçete normal havlu kağıt var ya arkadaşlar. Onda onun üstüne isterseniz öğretmenler gününe, anneler gününe, annenize hediye, babanıza hediye yazabilirsiniz. Canım babam yazıyoruz. Sonra onu ikiye katlıyoruz. Bakın bir süre sonra yazı geçti zaten. Sonra onu attığınızda gözükmüyor ya, attığınızda suda gözüküyor. Şimdi ben bunu yaptım. İkinci deneyimizi yapalım. Bakın arkadaşlar. Şimdi Umut, verebilir misin kağıdını?
Tamam.
Burada arkadaşlar. Yok yok. Açalım Umut, gösterelim nasıl yapıldığını. Bunu böyle açıyoruz. Burada Umut yazacak. Umut bir şeyler yazabilirsiniz istediğiniz. Bunu ikiye katladığımız acaba burada ne yazıyor? Başkalarına sürpriz yapabilir miyiz? Yapabilirsiniz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim yapabilirsiniz. Ve böyle attığınızda Umut. Görüyor musunuz arkadaşlar? Siz evde bunu da yapabilirsiniz. Arkadaşlar. Kendinize çok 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 iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.